Kötü hissettiren insanlara teşekkür et. Hayatta bize iyi gelen insanlara teşekkür etmeyi biliriz. Çünkü onlar kalbimizi rahatlatır. Bize sevildiğimizi hissettirir. Ama ilginçtir, bizi asıl büyütenler bize kötü hissettiren insanlardır. Öyle değil mi? Çünkü insan ancak rahatsız olduğunda kendini sorgular. Konfor farkındalığı uyuşturur. Ama rahatsızlık içindeki uykuda kalmış sesi uyandırır. Bazen biri sana bir söz söyler, kızarsın, öfkelenirsin. Hatta beni nasıl böyle hissettirdi dersin. İşte o an aslında geçmişte kalmış bir duygun harekete geçmiştir. Çocukluğunda duyduğun ama bastırdığın bir söz ya da ergenlikte yutkunup sustuğun bir cümle. Şimdi birinin sesiyle yeniden yankılanıyordur. Beyin ilginç bir mekanizmaya sahiptir. Mutluluk anında geçmişe dönmez. Ancak bir acı, bir rahatsızlık hissettiğinde arşivini açar. Çünkü acı hatırlatmanın anahtarıdır. Beyin der ki, bu duygu bana tanıdık geliyor. Geçmişte de yaşamıştım. Ve seni farkında olmadan eski bir anıya götürür. İşte bu yüzden kötü hissettiren insanlar aslında geçmişteki birilerinin türevleridir. Patronun sana sürekli baskı yapıyorsa belki otoriter bir babanın sesini duyuyorsundur. Partnerin seni eleştiriyorsa belki çocukken seni sürekli yönlendiren anneni hissediyorsundur. Bir arkadaşın seni dışlıyorsa belki ergenliğinde kabul görmek için çabaladığın o kalabalık sınıfı hatırlıyorsundur. Farkında olmadan herkes geçmişinin aynasını taşır. Ve sen o aynaya her baktığında kendini bulursun. Bazen bu aynalar çok yakındır. Bazen sevdiğin insandır, bazen doğurduğun evlat, bazen de hiç ummadığın biri. Ve her biri ruhunun görünmeyen yönlerini sana gösterir. Çünkü hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Her insan bir duyguyu hatırlatmak için gelir. Ve sen o duyguyu tanıyana kadar da benzer insanlar karşına çıkar. Rahatsızlık aslında bir davettir. Beynin ve ruhun birlikte çalıştığı en kadim çağrı sistemidir. Burada bir şey var, çözülmemiş bir duygu var der. Beden bazen mide sıkışır, bazen kalp çarpar, bazen boğaz düğümlenir. İşte onu fark et. Bu duygu bugünün değil, geçmişindir, geçmişinindir. Biz genellikle iyi hissettiren insanlara minnet duyarız. Çünkü onlar bize güven, huzur ve sevilme duygusunu hatırlatır. Ama kötü hissettirenlere kızarız. Oysa onlar ruhumuzun öğretmenleridir.
Bizden almazlar, bize verirler. Acı vererek farkındalık verirler. Rahatsızlıkla dönüşüm başlatırlar. Hayatta büyümek istiyorsan önce geçmişinle yüzleşmek zorundasın. Ve o yüzleşmeyi başlatan insanlar genellikle seni üzenlerdir. Çünkü ancak o zaman içindeki çocuğa ulaşabilirsin. Rahatsız eden insanlara şöyle bir bak ve kendine şunu sor. Bu duyguyu daha önce nerede yaşamıştım? Belki annenin ilgisizliği, belki babanın öfkesi, belki bir arkadaşının ihaneti ama orada bir anı var ve o anı sen bugünkü haline taşımış olabilir. Kötü hissettiren insanlar geçmişi bugüne taşır. Ve o anı sen bugünkü haline taşımış olabilirsin. Ama sen o geçmişi fark ettiğinde geleceğini özgürleştirirsin. Bu yüzden aslında şükretmen gerekenler seni incitenlerdir. Çünkü onlar senin aynan, senin öğretmenin, senin dönüşüm kapın. Bugün hayatında seni rahatsız eden birine teşekkür et. Ama bunu ironik değil, farkındalıkla yap. Çünkü o kişi seni büyütüyor, içindeki karanlık odaya ışık tutuyor ve seni kendi merkezine dönmeni sağlıyor. İyi insanlar seni rahatlatır ama kötü hissettiren insanlar seni olgunlaştırır. Ve insan sadece olgunlaştığında kendi ruhuna yaklaşır. Rahatsız eden kişi kötülük yapmıyor olabilir. Sadece senin içindeki çözülmemiş duygunun düğmesine basıyor olabilir. Ve sen o düğmeye her bastığında acı duyuyorsun. Ama o acı şifanın başlangıcıdır. Şimdi gözlerini kapat ve kalbine şu cümleyi fısılda. Beni inciten herkese teşekkür ediyorum. Çünkü siz olmasaydınız kendimi bulamazdım. Bazıları senin hayatından çıkacak. Bazıları orada kalacak ama seni artık etkilemeyecek. Çünkü duyguyu dönüştürdüğünde insanlar da dönüşür. Ya kendi gider ya anlamını kaybeder. Ve sen artık suçlamayan, anlayan, büyüyen bir insana dönüşürsün. Hayat böyledir. Bazen en güzel hediyeler en zor insanlarla gelir. Ve sen o hediyeyi fark ettiğinde işte o an özgürleşirsin. İyi insanları sevin, kötü hissedenleri görün ama en çok kendinize teşekkür edin. Çünkü hepsi sizin ruhsal evinizin parçasıdır.